Yap bakalım.
Pardon, çok kısa bir şey sorabilir miyim? Bunları ısırır mısınız?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Cevap yazıyor mu bilmiyorum ben orada.
Bak bak. TV4'ten Ne Yap Bakalım yarışmasından herkese merhabalar. Ben Can Yıldız. Bugün İstanbul Beykent Üniversitesi'ndeyiz arkadaşlar. Bugün yarışmacılarımızı İstanbul Beykent Üniversitesi'nin kampüsünde arayacağız. Bugünkü yarışmacılarımız genellikle öğrenci ağırlıkta olacak. Zaten de aradığımız kitle bugün burada bu olacak arkadaşlar. Yine her zamanki gibi çok para dağıtacağız, çok eğleneceğiz, çok güzel sorularımız, çok da güzel oyunlarımız var diyelim. Bu arada şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Ben İstanbul'un her tarafında, her semtinde, her köşesinde sizlerin karşısına çıkabilirim. Ve sizler de benim o çok şanslı yarışmacılarımdan biri olabilirsiniz diyelim. O zaman yap bakalım. Hazırsanız başlıyor. Ben yarışmacılarımı buldum. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri bir tanıyalım şöyle. Kimden başlayalım? Senden başlayalım.
Adım Ant Yılmaz, 20 yaşındayım.
Tamam. 20 yaşındasın.
Adalet sınıfında ikinci öğrenciyim. Aynı zamanda okulumuzda Adalet Kulüp Başkanlığı yapıyorum.
Hı.
Bu şekilde.
Hadi bakalım. Size geçelim.
Adım Büşra Aydemir. Adalet öğrencisiyim. İkinci sınıf öğrencisiyim. 23 yaşındayım.
23 yaşındasın. Sana geçelim.
Adım Berdan Ahmet Elçi, 19 yaşındayım. Okulumuzu çok seviyorum. Kendimi de böyle tanıtmak istedim. Ben de adalet bölümü öğrencisiyim.
Hepiniz aynı sınıfta mısınız? Yok. Aynı sınıftasınız. Mikrofon sizde kalsın arkadaşlar. Bana vermeyin. <laughs> Şimdi arkadaşlar.
Siz de tanısaydık keşke.
Şimdi ilk etapta sizlere 4 adet sorum var ve şu anda 3 sınıf arkadaşını rakip yapıyorum. Şu anda hepiniz rakipsiniz.
Ben tanımıyorum arkadaşları.
Sen tanımıyorsun okuldan.
Okuldan tanıyorum.
Bak şu anda rakipsiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Sorduğum sorulara soruların bitmeden cevap vermeyin ki birbirinize haksızlık olmasın diyelim. O zaman hazırsanız ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Heyecanlar
Var.
Yok.
var, var, yok.
Yok.
Bana konuşma, mikrofona konuş.
Yok.
<laughs> Yok, yok mu?
Yok.
Tamam. Arkadaşlar mikrofona konuşun ki seyircilerimiz de sizlerin cevaplarını duyabilsin. Ben zaten buradan sizi duyuyorum.
Tabii.
Hazır mısınız? İlk sorum gelsin mi?
Hazırız, gelsin.
Hazırız, gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin. O zaman geliyor. Bir taşınmazın üstündeki mülkiyet hakkını gösteren belgenin adı nedir?
Tapu.
Tapu. Doğru cevap. 1, 0, 0. Biliyor muydunuz siz?
Tebrik ederim arkadaşım.
Evet.
Bak biliyorsanız
Bizden önce davrandı.
Biz
erken söyleyin. Hak vermeyin.
Hızlı olan
tamamdır.
Şu anda rakipsiniz.
kazanır baba böyle.
Hızlı olan kazanır. Ben baştan size söyleyeyim.
Ben arkadaşa
Adaletten geldi.
öncelik verdim.
Öncelik verdin. Haydi bakalım.
Evlerimizde kullandığımız naftalin ne renktir?
Beyaz.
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 Hepimize giriyor bu da.
Kim söyledi?
İlk ben söyledim.
İlk sen söylediğin için 1, 1, 0.
1-0.
Arkadaşlarım
Evet. Geliyor üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım sözü hafızalara kazınan dünyaca ünlü sporcu kimdir?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali doğru cevap. 2, 1, 0. Son sorumuzdayız. Bak hiç puan alamadım. Ne olacak böyle?
Arkadaşlarım kazanabilir. Benim için sorun yok.
Zaten paylaşacağız.
Paylaşacaksınız. Bunlar zaten önceden planlamışlar arkadaşlar. Evet.
Kesinlikle rastgele gerçekleşti. Hiçbir şekilde programlama yok.
Hiç yok.
Hiç yok.
Peki tamam, devam ediyorum. Son sorumuzdayız. Bu soruyu sen doğru cevaplarsan artık bu yarışmanın bu etaptaki kazananı sen olacaksın. Sen doğru cevaplarsan arkadaşınızı eleyeceksiniz.
Tamamdır.
Sen doğru cevaplarsan da gönlümüzün kazananı sen olacaksın diyelim.
Ben kaybetmeyeceğim. Arkadaşlarıma bağışlayacağım.
<laughs> Tamam.
Kesinlikle kaybetme yok.
O zaman son sorum gelsin. Bir haber ne demektir? Bir haber ne demektir?
Bir haber ne demek? Pas.
Bir haber. Bir haber ne demektir?
Yani bilinmemezlik gibi bir şey mi?
Yani bir habersin bir şeyden.
İşte bilmiyor, bilmiyor.
Bilmiyor evet. Yani ne oluyorsun o zaman?
Haberdar olmak diye.
Haberi olmamak.
Haberi olmamak yani habersiz. Doğru cevap. 3.
Ama biz de aynı şeyi demedik mi yani?
Ama haberi olmamak dedi. Değil mi?
Tamamdır, okey.
Öyle.
<laughs>
3.
Son bir soru daha <laughs> istiyorum.
1.
Son bir soru daha.
0.
Lütfen.
Ama maalesef, maalesef.
Ben arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Biz de seni tebrik ediyoruz.
Hepsini tebrik ediyorum. Yarışmalarda başarılar diliyorum.
Bu kadar mı? Sen hoşça kal.
Size de, size
O
Kendine çok dikkat et.
de.
Ben teşekkür ederim.
gönlümüzün şampiyonu.
Biz devam edeceğiz.
Siz devam. Sizi de uğurluyorum hanımefendi.
Buyurun siz devam edin.
<laughs> Dur ama gel buraya gel. Sen arkadaşın bir şey demeden mi gideceksin?
Tebrik ediyorum. Tabii ki zaten paylaşacağız. Hepimizin.
<laughs> İyi bakalım.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Kendine çok dikkat et. İsmi neydi kardeşim?
Ant.
Ant. Ant ismi nereden geliyor Ant?
Ya şöyle Ant ismi dünyada çok fazla olmayan bir isim. Özellikle de Türkiye'de fazla olmayan bir isim.
Evet. Kaç tane vardır seninle birlikte?
Bildiğim kadarıyla benim dışında iki tane var. Ant içerim, yemin ederim demek.
Evet.
Öyle.
Ant. Bu etapta bizden toplamda 100 TL kazandın. Ama diyorum ki gel istersen bu parayı katlayabiliriz.
Teşekkür ederim.
Verelim kasamıza, oyunlarımızı alalım. Ne diyorsun? 500 TL var işin ucunda. Düşün bakalım.
Ya parası önemli değil, eğlenmek önemliydi.
Eğlenmek önemli.
Evet.
O zaman tamam mı, devam mı?
Tamam. Tamam ya.
Tamam, siz geri çekiliyorsun. Eğlenmedik ki biz daha. Biz daha eğlenmedik ki. Ben eğlenmedim. Ben eğlenmedim yani, bilmiyorum. Sen eğlendiysen.
Bilmiyorum, kenardan et etme arasında bir şeyler geliyor ama.
Evet, ne diyorlar abi? Bakalım mı? Ne diyorlar? Ne diyorsunuz?
Ben arkadaşımın devam etmesini istiyorum.
Etsin mi? İstiyorsun.
Tabii ki.
Sen istiyorsun. İstedi 1.
Ben de istiyorum. Bence de devam et.
İstedi 2.
Ben istemiyorum, etme.
İstedi 2
2-0.
Oy çoğunluğu.
0. 2 0 ne diyorsun? Ant ne diyorsun?
Tamam, devam edeyim o zaman.
Devam edelim. O zaman ben 100 liramızı geri veriyorum. Sorularımıza veriyorum. Şöyle görevlerimizi alalım. Ant, bu etapta 3 adet görevim var. Fakat sadece ama sadece elindeki şu 3 zarftan birini seçmen gerekiyor. Bu zarflardan biri de senin bu etaptaki görevin olacak diyelim. Seç birini.
Ortadaki herkes, evet. İçinden geleni seç diyorlar. Arkadan da büyük bir baskı var. <laughs> Baskı altında şu anda Ant.
Ortadakini seçeyim ya.
Evet.
Bindik bir alameti.
Aç, sesli bir şekilde oku. Bakalım Ant'ı bu etapta hangi görevimiz bekliyor? Evet, oku.
30 kişiye salatalık dağıt. Mutlaka ısırık almalılar. 4 dakikam var.
4 dakikada 30 kişiye salatalık dağıtacaksın. Ama ısırık almaları şart. Bir ısırık alacaklar.
Okulda toplasanız kişi yok ki zaten. <laughs>
Var var. Buluruz. O zaman seni hazırlayana kadar aynı anda kameralarımıza yap bakalım diyelim mi?
Diyelim.
3, 2, 1, bakalım.
Yap bakalım.
Salatalıklarımız geldi. Ant'la birlikteyiz. İkinci etaptayız. Etapımızı tekrardan hatırlayalım arkadaşlar. Ant'ın bu etaptaki görevi 30 adet salatalığı 30 adet kişiye dağıtması gerekiyor. 4 dakikası var ama her bir kişinin de bu salatalıklardan bir ısırık alması gerekiyor. Ant diyelim.
Beyler 2 dakika geçsenize şöyle. Tamam, ben adamlarımı ayarlıyorum. Yapacağım.
Ama Ant böyle olmaz. Ben senin süreni başlatırım. O zaman gidersin.
Tamam.
Ben sana bunu veriyorum. 3'ten geriye sayıyorum. Ant hazır mısın?
Tamam. Hazırım.
Nasılsın? Yapabileceğine inanıyor musun bu görevi? Yapabilir misin?
Yapabilirim herhalde ya.
Diyorsun.
Çok saçma ama.
O zaman 3, 2, 1 süren başladı.
Isır tükürsen de olur.
Evet, 1.
Al ısır tükürsen de olur. Al, al, al.
Hadi bakalım Ant.
Alın beyler bak bedava salatalık oğlum, karnınız doyar.
Hızlı bir şekilde şu anda salatalıkları kampüste dağıtıyor.
Al. Al canı. Al canı. Bunun içinde 30 tane yok mu zaten?
30 tane var içinde. 30 tane var.
Dur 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 dur.
Devam et. Koş Ant. Süren çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Isırın. Tükürseniz de yeterli. Tamam mı? Sana veremiyorum ben.
Ekibe veremezsin Ant. Koş.
Yapacak bir şey yok. Kardeşim şunu ısırır mısın sana zahmet?
Kafeye bak. Kalabalık yerlere koş.
Birader bakacağım mı? Şunu 2 dakika ısır sana zahmet.
Isırmadıklarını saymam. Isırmadıklarını saymam.
Hepsi ısırıyor.
Bak ısırmadı.
Birader ısırır mısın onu sana?
<laughs> Oğlum.
Tükürsen de olur. Eyvallah. Allah Allah. Pardon, çok kısa bir şey sorabilirim. Bunları ısırır mısınız? Tükürseniz olur. Yarışmadayım şu anda. Eğer siz ısırırsanız para kazanacağım.
Evet Ant son 2 dakikan.
Isırın. Arkadaşlar şimdi yarışmadayım. Bunu bir kere ısırır mısınız benim için? Eğer ısırırsanız para kazanırım. Isırıp tükürmeniz yeterli. Zamanım az. Sen? Pardon, kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Evet Ant süren geçiyor.
Bunu benim için bir kere ısırabilir misiniz? Eğer siz bunu ısırırsanız ben para kazanacağım. Şu yarışmadayım şu anda.
Evet Ant çok hızlı bir şekilde salatalıkları kampüste dağıtmaya devam ediyordu. Ama önemli olan salatalıkları dağıttığı kişinin salatalığı ısırması diyelim. Hadi devam edelim.
Birader sana zahmet şunu ısırır mısın? Isır. Eyvallah, sağ olasın.
Kızlar selam, yarışmadayım. Benim için bunu ısırır mısınız? Yani ısırıp tükürmeniz yeterli. Şu anda yarışmadayım, eğer bunu ısırırsanız para kazanacağım. Tamam, ben teşekkür ederim, sağ olun. Abi sana zahmet şunu ısırsana. Abla sana ısırır mısın şu? Tükürsen de olur valla. Yarışmadayım, önemli. Az zamanım kaldı.
Ant'ın son bir dakikası arkadaşlar.
Orada bir kişi daha var. Ona da verir misiniz?
Ant son bir dakikan.
Dayı al sen de ısır taze.
Koş Ant koş. Koş koş koş. Son bir dakikan.
Hoppala. Gençler.
Evet, Ant'ın süresi çok hızlı bir şekilde ilerliyor sayın seyirciler.
Isırsanız.
Bakalım 30 kişiye 30 adet salatalığı dağıtabilecek mi? Hepimiz göreceğiz. Şu anda son 45 saniye.
Oğlum ısıracak sadece. Isır tükür sonra. Kanka sen ısır tükür.
Hastayım abi, hastayım.
Adam hasta, yapacak bir şey yok.
Son 30 saniyen kaldı.
Birader size zahmet şunu ısırın, para kazanacağım. Isırın tükürseniz de olur. Isır. Sen de ısırsana sana zahmet valla. Isır 2 dakika. Isır.
Evet Ant, maalesef 4 dakikada 30 adet salatalığı dağıtamadı.
Evet.
Ama bir başarı vardı yani. Ben azmi son 2 tane kalmış.
2 tane kaldı o. Bir tanesi tam ısıracak da süre bitince attı, o ötmeseydi bir tane kalmıştı.
Süre bit. Keşke yapmasaydı, bir tane kalmıştı. O zaman sana bir güzellik yapardım biliyor musun? Ama maalesef seni eli boş uğurlamak durumundayım yarışma kuralları gereği.
2 tane kaldı. Yine yapabiliriz. 28 tane iyi bence. Yok, sıkıntı yok, önemli.
Sağlık olsun, çok eğlendim ben seninle.
Evet, ben de eğlendim bu arada.
Umarım sen de eğlenmişsindir. Eğlendim.
Eğlendim, eğlendim, eğlendim.
O zaman ben bu salatalığı sana ikram edeyim. Bunlarla belki bir cacık yaparsın.
Cacık.
Evet. Kendine çok dikkat et. Hoşça kal.
Teşekkür ederim.
Ben yarışmacılarımı buldum. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Bir alkışlayalım, bravo. Şimdi sağ baştan, benim solumdan seni bir tanıyalım kardeşim.
Tamam. Ekrem ben. Beykent Üniversitesi Uluslararası Ticaret Finansman öğrencisiyim.
Hı hı.
3. sınıf.
Üçüncü sınıfsın.
Evet.
Sana geçelim, seni tanıyalım.
Zehra, <laughs> basım yayından ikinci sınıf öğrencisiyim.
İkinci sınıf öğrencisi Zehra.
Ben de Uluslararası Ticaret'ten 3.
Ekrem, Zehra.
sınıfım.
İsmin nedir peki?
Osman.
Osman, Ekrem, Zehra, Osman'la birlikteyiz arkadaşlar. Osman'la Ekrem aynı bölümde, Zehra bambaşka bir bölümde. Evet arkadaşlar, şimdi ilk etapta sizlere 4 adet sorum var ve şu anda üçünüz de rakipsiniz. O yüzden de hızlı cevap vermeniz ve atik olmanız benim için çok önemli diyelim. Daha doğrusu bu sizin için önemli çünkü her aldığınız fazla puan sizleri bir üst tura taşıyabilir diyelim.
Çok güzel.
Heyecan var mı heyecan?
Var.
Ama biraz mikrofona konuşun ki şimdi bak. Velev ki seyircilerimiz sizi duymuyor şu anda.
Yok yok.
Nasıl olacak? Seyircilerimiz sizi duysun.
Hiçbir sıkıntı yok. Hepsini halledeceğiz. Biz de kral.
Hepsini halledecek. Sen de mi?
Biz de. Rahat ol.
O
Biz de.
Tamam.
Ekrem'e güvenebilir miyim?
Evet.
Al mikrofonu sen al istersen.
Tamam. Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Gelsin soru.
Gelsin mi soru?
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin mi? Daha coşkulu.
Gelsin.
Gelsin gelsin.
Gelsin.
Gelsin. Evet. İlk sorum geliyor. Adana ve Mersin gibi şehirleri kapsayan yöre hangi adla anılır?
Biliyor musun?
<laughs> Biliyor musunuz?
Yok.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Hani ne olabilir? Şey, çukurlu mu neydi? Öyle bir şeydi ya. Neydi acaba? Düşünelim bakalım bir.
Ova.
Ne ovası? Ne? Çukurova. Ama biz duyamadık.
Evet, güzel.
Çukurova.
Çukurova. Doğru cevap 1-0-0. İkinci sorumuza geçelim mi?
Gelsin.
Geçiyoruz arkadaşlar. Süper Lig'in kuruluş tarihi hangi yıldır? Tahminde bulunabilirsiniz bu arada.
1977.
1970'den geri git.
Yok, 1875.
Daha git. Geç.
1775.
1700 mü?
Evet.
<laughs> Daha bir ileri, sen bir 200 yıl ileri git.
Ama çok alakasız sorular sordum.
Bir 200 yıl ileri git.
1910.
1910'dan ileri. Git ileri.
1921.
1930 çık.
1950, 1940, 1960,
Çık çık. Çık çık çık. İn.
1953.
1960'tan in.
55.
1958,
1955'ten çık.
58.
56.
58'den çık.
57.
57.
57'den çık.
Al 56.
59.
59'u kim söyledi?
59 ben söyledim. Şimdi söyledim.
59'u o
<laughs> Bu söyleyeyim.
Ben mi söyledim?
mu söyledi? Sen var ya ne fenasın de ben söyledim de, görüyor musun?
Yapamadım. Hala aynı anda
Osman kaç biliyor musunuz?
2 oğlum.
Osman 2.
Ha, aynen.
0.
0.
0.
Aynen.
Arkadaşlar evet, devam ediyoruz.
döndürebiliriz.
Üçüncü sorumuzdayız.
Tamam.
Eğer bu soruyu da Osman bilirse size eliyor artık.
Aynen.
Tamam.
Ama bilemezse de rekabet artabilir.
Devam.
Osman.
Osman bize de söyle sorular oğlum.
Şimdi ben kazanınca ne oluyor?
Bize bak <laughs> rezil olmak olur.
Sen kazanınca ödülü alıyorsun Osman. Bu etabı geçiyorsun Osman.
Tamamdır.
Evet. Gelip geçici, çabuk yatışan, çabuk sona eren şeyler ne alevine benzetilir?
Saman.
Saman alevi doğru cevap 2.
1 1 0.
1 0.
Ekrem biraz hızlı.
Ben gidiyor muyum?
Hayır.
Devam mı?
Yok, sen duruyorsun.
Tamam.
Gitmiyorsun.
Gelsin.
Dur. Sen gitmeye meraklısın ha.
Yok yok hayır devam et.
Gitme kanki, buradasın daha ya.
Yok hayır. Okey.
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sen buradasın. Evet, son sorumuzdayız arkadaşlar. Bu soruya Ekrem doğru cevap verirse bu yarışmanın, yani bu etabın kazananı Ekrem dedim pardon, Osman.
Osman. Osman verirse.
Karışıyor öyle, arasında olur öyle şeyler.
Osman cevap verirse arkadaşlar bu etabın kazananı Osman olacak.
Okey. Tamam.
Fakat Zehra cevap verirse bir beraberlik söz konusu olacak.
Bilemeyiz.
Ekrem de bizim gönlümüzü kazanan olacak diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Cevap yazıyor mu bilmiyorum ben orada.
Bak bak. Yakalandı mı?
Ben şöyle bir tur geçebilir miyim?
Yakaladık mı abi bakarken?
Sen gel. Ben bilmem lazım çünkü.
Gel.
Evet ben söyleyeceğim.
Bakarken yakaladık mı cevaba? Sen gördün mü portakal? Görmediniz.
Görmemiş ki.
Tamam, kimse görmemiş. O zaman ben bunu değiştireyim, diğer arkadaşlara haksızlık olmasın arkadaşlar. Başka bir soru geliyor. İki metal parçayı ısıl yolla birleştirme yönteminin adı nedir?
Kaynak.
Kaynak. <laughs> Doğru cevap. 2.
2.
2.
Nereye oğlum, dur lan.
Ekrem.
Kaynakçı herhalde bu.
<laughs> Ekrem. Ekrem, Ekrem gel. Ekrem'e mikrofonu uzatalım. Ekrem dertli şu anda.
Evet.
Ekrem kendini bir anlat, ifade et.
Teşekkür ederim. Ben kendime çok güveniyordum aslında. Evet ilk başta ben bilirim dedim ama kamera karşısında böyle olmuyormuş.
Evet. Olmadı mı?
Aynen.
Olsun Ekrem.
Teşekkür ediyorum.
Eğlendim ben.
Beni eğlendirdiniz.
Birazdan geliyorum yanına. Birazdan geliyorum yanına.
<laughs> Parayı almadan gelme tut. Hadi bakalım.
Evet Ekrem hoşça kal. Kendine çok dikkat et.
Görüşmek üzere.
Evet, Ekrem'i uğurladık. Kaldı Zehra'la Osman.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar aslında şu anda Dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz. Çünkü bu soruyu bilen kendini bir üst tura taşır. Var mı bir iddianız?
Yok.
Var mı Osman?
Yok, bende yok iddia falan.
Hiç yok.
Yok.
Sen de var mı Zehra?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun Zehra. Yok mu hiç? Bir düşün.
Var var, iddialıyım.
Ne iddian var?
Hiçbir iddiam yok aslında.
<laughs> Tamam peki. O zaman son sorumu soruyorum.
Heyecanlandım.
Heyecan var mı?
Var.
Var. Kızda var. Sende yok mu?
Bende yok.
Sende hiç yok. Peki. O zaman sorum geliyor arkadaşlar. Şöyle ben de 4 tane zarf arasında.
Ama o kadar açık tutuyor ki bakasım geliyor benim.
Evet şöyle gösteriyorum. O yüzden sürekli zarf değiştiriyorum arkadaşlar. Evet, sorum geliyor. Yeni dökülmüş bir çimentoda insanlar genellikle ne iz bırakmayı severler?
Ayak izi.
Ayak izi.
Ayak izi. Osman. 3, 2, Zehra seni doğruluyoruz.
Evet.
Arkadaşına bir şey demek ister. Zehra bir gitme ya. Bir şey demek istemiyor musun?
Tebrik ederim.
Bu kadar mı? Hemen kaçıyorsun.
Çok alakasız sorular sordunuz ama futbolla ilgili sorarsanız ben nasıl bilebilirim?
Ama ben bilemem ki. Bu soruları da ben seçmiyorum.
Evet.
Kızdı mı bize?
Yok, zaten bir üst tur senin hakkında bence.
Öyle mi diyorsun?
Evet, daha hızlı davrandın.
Doğru, benim hakkımda.
<laughs> O zaman hoşça kal Zehra, memnun oldum. Evet Osman, nasılsın?
Evet. Devam edelim. İyiyiz Allah'a şükür.
Ben sorularımı geri vereyim Osman. Osman bu etapta bizden toplamda 100 TL kazandın.
Tamam. Ekrem çekiliyorum.
<laughs> Çekiliyor musun direkt?
Ekrem çekiliyorum. Yok yok, devam. Tamam.
Devam mı?
Devam devam.
Tamam mı, devam mı Osman?
Devam ya, devam.
Devam mı? 100 lira geri veriyorum.
Devam.
Bak bu 100 lirayı garantileyebilirsin.
Yok, devam devam. Tamam.
Ama nasıl? Görevi başarılı bir şekilde geçersen.
Tamam.
O zaman ben görevlerimizi <laughs> aldım. Artık şu saatten sonra geri dönüş yolumuz kalmadı. Osman seç bakalım bu etaptaki görevini.
Şunu alalım.
Aç, sesli bir şekilde oku. Bakalım Osman'ı bu etapta hangi görev bekliyor arkadaşlar.
Ben kimim? Kendinde bir ekip arkadaşı bul ve kim olduğunu tahmin etmesini sağla. En az 5 kişiyi doğru bilmesi gerek.
5 dakikan var. Sana vermiş olduğumuz materyallerdeki kişileri anlatmaya çalışacaksın.
Tamam.
Tahmin etmesini sağlayacaksın.
Tamam.
Eğer en az 5 kişi de doğru cevap verirse 5 dakika içerisinde bu etabı da başarılı bir şekilde geçeceksin.
Tamamdır. Ekrem'i seçiyorum ben.
Seçiyor musun?
Ekrem'i alıyorum.
O zaman Ekrem gel bakayım buraya.
Gel ekip arkadaşı olarak.
Tamam, Ekrem gelsin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hep birlikte aynı anda yap bakalım diyelim sizler hazırlayana kadar.
Tamam.
Tamamdır.
3, 2, 1, yap.
2, 1. Aynı anda yap bakalım.
Yap bakalım.
Aynı anda yap bakalım. <laughs>
Ne yapalım?
<laughs> Hayır, yap bakalım diyecek.
Yok, aynı anda yap bakalım.
Aynı anda değil mi?
Yap
Öyle diyelim ya.
Yap
Tamam,
bakalım diyelim.
bakalım diyeceğiz.
yap bakalım diyelim.
Tamam.
3, 2, 1, yap bakalım.
2, 1. Yap bakalım.
Osman'la birlikte ikinci etaptayız. Yap bakalım etabındayız. Yanımızda Kerem de var.
Ekrem de var.
Ekrem.
Evet.
<laughs> Ekrem de var yanımızda.
Olsun.
Evet. Kerem, çok da Kerem'e benziyorsun.
Herkes öyle söylüyor.
Değil mi? Herkes kesinlikle öyle söylüyor.
Sıkıntı yok. Kerem, Ekrem benzerlik gösterebilir.
Kerem, Ekrem, evet.
Evet.
Evet. Oyunumuzu, etabımızı tekrardan hatırlayalım.
Tamam.
Osman'ın, yani daha doğrusu Kerem'in, Ekrem'in,
Evet.
Ekrem Kerem.
Ekrem, Kerem, Ekrem Kerem'in elinde arkadaşlar bir takım ünlüler var.
Aynen. Tamam.
Bu ünlüleri senin anlatman gerekiyor.
Tamam.
Eğer sen 5 tane ünlüyü bu kişileri bildirebilirsen, 5 dakikada
5 dakikada değil mi? Tamam.
Evet, çok güzel.
5 kişiyi bildirebilirsen
Güzel yaparız ya bence.
Ya tanıdık çıkarsa yaparız.
Ama...
bu etabı başarılı bir şekilde geçecek Osman diyelim, Ekrem.
Tamam. Tamam. Aynen. Bana da güzel anlat.
Tamam.
Okey.
Evet.
5 dakika acele etme yani.
Aynen.
Tamam.
Hazırsanız sürenizi başlatıyorum.
Hazırız, başlayalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
3, 2, 1, süren başladı.
2, 1, pas.
Pas.
Geçtim.
Kim bu biliyor musun?
Tamam söyle. Ben sana söyleyeyim.
Hani Ben Fero var ya.
Kadın mı olabilir mi?
Tabii tabii tabii.
Ben kadın, Ben Fero var ya şarkısında geçiyor.
Tam kadın mı erkek mi?
Hadi akalım.
Demet Akalın.
Doğru.
Bir.
Doğru, 1. Geç.
Geçen gün bir tane yüzüğünü fırlatmış.
Ben de. Ya da verdim.
Bayağı sevgilisinden ayrıldı. Şarkıcı.
Dur şey bir dakika dur dur söyleme. Hadise.
Doğru.
<laughs> Geç.
Şey geldi iki geldi.
2. Ver.
<laughs> Geçelim.
Bunu nasıl, bunu bilmiyorum.
Ya da ben kadın mı erkek mi?
Geç. Kadın bilemezsin ama.
Şarkıcı mı?
Geç, ben de bilmiyorum.
Tamam bilemem ben. Okey.
Kim bu biliyor musun?
Bunu arkaya koy.
Heh.
Eşinin ismini söyleyebiliyor muyum?
Söyleyebilirsin.
Söyleyebiliriz. Fahri Evci'nin kocası.
Tamam. Şey bıyıklı neydi?
Aynen.
Neydi?
Dur.
Neydi? Neydi?
Dur dur geçme sakin.
Tamam.
Süremiz var.
Bakalım süreleri de var mı? Bu arada arkadaşlar 1 dakikayı geride bıraktınız.
Evet, çok iyi.
Çok iyi gidiyoruz.
Kaldı 4
Hadi hızlı hızlı.
3'te değil.
dakikanız.
Tam dur olmadı. Adamın aklı adıma gelmedi.
4 dakikanız kaldı.
Malkoçoğlu ya işte.
Malkoçoğlu, evet ama o kim?
Malkoçoğlu kim?
Neydi adamın adı?
Evet, hadi.
Son
Burak
Hadi çabuk.
3,5 dakika.
Özçivit.
Doğru.
Okey.
Ver. Kaç oldu?
Al, bu kim biliyor musun?
3 oldu.
Daha çok var. Beni acele ettirme lütfen.
Tamam.
Son 2.
Lütfen. Kim biliyor musun?
He.
Son 2 tane bilmesi gerekiyor.
Nasıl anlatayım bana?
Süren de çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Tamam bir dakika. Turuncu saçlı abi, erkek.
Geçeyim mi?
Turuncu saçlı böyle yakışıklı bir adam. Çok yakışıklı. Hani böyle aynen.
Benim turuncu saçlı halim mi? He tamam.
Aynen. Çok yakışıklı bir adam. Ünlü aktör. Filmlerde oynuyor.
Türk mü?
Türk.
Son
Geç abi.
Geçtim kankim.
2
Geç.
Çok merak ettim.
dakika, arkaya geç.
Kim mi? Geç bunu da.
Okey.
Geç.
Geç, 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 geç.
Söyledik değil mi? Geçiyorum.
Abi Burak Özçivit'le aynı filmde oynadı. Şu an O Ses Türkiye'de erkek şarkıcı. Hani seçim yapıyor ya.
Arkadaşım benim. Deki.
Yok o değil. Şu an saçını kestirdi hani.
Şeyci değil mi?
Geçen gün ünlü bir kıza yürüdü.
Son 2 dakika.
Tamam. Dur şey tam Murat Boz.
Doğru.
Doğru, kaç oldu? 4.
5.
Abi bir tane komedi programı var.
Ne 5?
Peltek konuşuyor adam.
Bilmiyorum.
S'leri söyleyemiyor.
Dur dur. Bir şey Beyazıt Öztürk.
Aynen doğru.
5 taneyi de bildiniz arkadaşlar.
Abi bravo.
Şöyle seni uğurlayalım bu etapta.
Tamam.
Osman'a devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bunları biz alalım senden. Osman arkadaşına bence güzel bir teşekkür et.
Kanka devam et.
Çok iyi, teşekkürler.
Cansın. Bir tane.
Devam mı?
Sen devam ediyorsun.
Tamam.
Evet, şöyle biz bunları geri verelim. Osman nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Çok iyi geçiyor.
Gayet iyi, gayet iyi geçti.
Evet gayet iyi geçti.
Bu etap çok basitti Osman.
Basitti evet, bayağı basitti.
Basitti. Güzel de bir arkadaş buldun kendine.
Evet güzeldi.
Osman bu etapta bizden 200 TL kazandı. Diyorum ki Osman gel geri verelim. 500 TL için. 500 TL. 500 TL ne yapalım?
Ne yapalım?
Gidelim mi?
Arkadaşlardan bir destek alalım. Ne yapalım?
Hadi soralım. Ne yapalım? Arkadaşlar devam mı? Tamam mı? Devam mı?
Bence bu kadarlık yeter bugün için.
Yeter mi diyorsun sence?
Evet. Ben yeter diyorum.
Bence devam etsin.
Sınırları zorlama, gidelim hadi.
Herkes böyle söylüyor ama belki sen de risk alıp ben
Sınavımız varmış. Biz geç kalmayalım.
güzel bahane.
Biz yavaştan kaçalım.
Tamam, o zaman ben sana bunu veriyorum.
Alayım ben bunu.
Güle güle, güzel günlerde harca.
Güle güle.
Kendine dikkat et.
Sağ olun, iyi günler.
Hoşça kal. Çak.
Sağ olun.
Yepyeni yarışmacılarımı buldum arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hanginizden başlayalım, tanıyalım biz sizi.
Ben İrfan, Beykent Üniversitesi 3. sınıf İktisat Bölümü.
Evet İrfan. Evet, bu kadar mı İrfan?
Bu kadar, bu kadar.
Kaç yaşındasın İrfan?
21.
21 yaşındasın.
21.
Hemen sana geçelim.
Ben de Serhat Odabaş, İktisat...
Sedat Odabaş.
Serhat.
Serhat.
Beykent Üniversitesi İktisat 3. sınıf öğrencisiyim. 21 yaşındayım ben de.
Evet, 21, aynı sınıfta mısınız?
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, ben bugün bu iki kişi rakip olacaksınız birazdan. Hazır mısınız bu rekabete?
Hayda.
Dostluk kazansın diyelim.
Dostluk kazansın diyorsunuz, bilmiyorum.
Dostluk kadar 50-50.
<laughs>
Var mı böyle bir iddianız?
Yok iddia.
Yok, iddiamız yok şu an.
İlk etapta 4 adet sorum var çünkü.
Tamamdır.
En fazla puanı alan kendini bir üst tura taşır diyelim.
Tamam.
Var mı bir katukulli
Yok.
Yok, sıkıntı yok.
katukulli?
Yok yok.
Yok mu? Tamam.
Sıkıntı yok.
O zaman ben ilk sorumla başlamak istiyorum arkadaşlar. Gelsin mi sorum?
Yes.
Tabii.
Heyecan var mı?
Yani biraz.
Her zaman.
Yani yüzde kaç vardır mesela? Salla bir şeyler.
60, 60 benim 60
30 vardır ya onun.
30, 60.
be. İlk defa yükseldi, yükseldi.
Senin 60 yükselmiş. Senin heyecan yükseldi. Hadi bakalım. İlk sorum geliyor. Uzun ve ince yapılı sarı yeşil kabuklu kavunlar nerenin adıyla anılır?
40 yaş.
Kırkağaç. Doğru cevap 1-0. Devam ediyoruz. Halk arasında bir yere girerken şans getirmesi için ilk adımı hangi ayakla atmak gerektiğini inanılır?
Sağ.
Sağ.
Sağ iki.
Sağ. İkisi aynı anda söyledi. O yüzden ikinize 0 <laughs> puan veriyorum falan diyormuşum.
1-1 olsun biraz sağ.
Kaç puan verelim?
Sen sorayım mı?
1-1 verelim mi?
2, 1. Üçüncü sorumuzdayız. Geviş getiren, Afrika'da yaşayan, çok uzun boylu ve boyunlu, derisi benekli, ot yiyen hayvan hangisidir?
Zebra.
Zebra. Doğru cevap mı? Hayır, doğru cevap değil.
Deve.
Bak.
Zürafa.
Zürafa.
Aa!
Diyorum ki çok uzun boyunlu.
Ya doğru, ben sahibi olayım.
<laughs> Kaç oldu? 3 oldun.
3 oldu.
3 oldu, o kazandı galiba şu an.
1 oldun. Evet, o kazandı.
Tebrik ederim kardeşim.
Ben rica ederim.
Güle güle harca paranı.
Teşekkür ederim.
Dostluk kazandı mı peki sence?
Tabii tabii doğru.
Sence dostluk kazandığına inanıyor musun?
Kardeşimin dostu kazandı, evet.
Öyle mi diyorsun? Peki, kendine
İnşallah diyorum.
Onun parası benim param yani işim öyle.
dikkat et. Öyle mi? Onun parası senin paran mı?
<laughs> Bir ortak ortak.
Sen de öyle düşünüyor musun peki?
Sermayemiz ortak.
Sermayeniz ortak. O zaman görüşmek üzere. Kendine çok dikkat et. Hoşça kal diyelim. İsmi neydi kanki?
İrfan.
İrfan. İrfan bu etapta 100 lira kazandı. Ne yapalım?
Ben 100 liramı alacağım, arkadaşlarıma kahve ısmarlayacağım.
Kahve ısmarlayacaksın.
Hiç de uzatmayacağım.
Devam etmeyecek misin?
Devam etmeyi hiç düşünmüyorum.
Yoksa korktun mu Osman? İrfan.
Yok vallahi hiç korkmadım. Bu çocuklar bekliyorlar beni, Allah razı olsun.
Tamam peki. 500 lira var ama işin ucunda.
Çok teşekkür ederim.
Emin misin?
Çok eminim.
İrfan. Emin misin?
<laughs> Çok eminim.
Şu parayı bir kokla. Yap böyle çek.
Bakayım.
Kokusunu içine çek böyle bir. Ne kokuyor?
Mis gibi 100 liranın üstünde kim varsa o kokuyor.
Mis gibi para kokuyor değil mi? 100 lira evet. Ama 500 lira da olabilir.
<laughs> Gerek yok bize 500 lira.
Yok mu?
Gerek yok, gerek yok.
O zaman 100 lira sana vereyim.
100 liramı alayım ben.
Güle güle, güzel günlerde harca.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal. Çak.
Hoşça kalın.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceli bir bölüm oldu. Hem çok eğlendik hem de çok para dağıttık diyelim. Ben İstanbul'un her tarafında sizlerin karşısına çıkabilirim ve sizler de benim o çok şanslı yarışmacılarımdan biri olabilirsiniz diyelim. Başka bölümlerde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.